Arkadaşlar, dersimizin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Şimdi ekran paylaşımımı tekrar yapayım. Daire çizimini bitirmiştik. Şimdi yay çizimine geçelim. Yay çizmek için birinci komutumuz three point tangent end komutu. Şimdi bunu çizerken şöyle yapacağız. İlk önce yayın başladığı nokta, sonra yayın bittiği nokta, sonra yayın üzerinden geçtiği bir nokta. Tekerleğe bastım, komuttan çıktım. Yayın bakın yarıçap ölçüsünü buraya koydu. Eğer bu ölçüyü seçip kilidin altından şu tuşa basarsanız bu sefer yayınızı yarıçap şeklinde değil de çap şeklinde göstermiş olur. Yay grubunun ikinci komutu Center and Ends. Bunun çizim usulü de şöyle. İlk önce yayın merkezini belirliyorsunuz. Size dairenin tamamını gösteriyor. Ve bir başlangıç noktası, bir bitiş noktası seçiyorsunuz. Önce merkez, ikinci komut, yay grubundaki ikinci komut. Önce merkez, bir başlangıç noktası, bir bitiş noktası belirliyorsunuz. Tekerleğe bastım, komuttan çıktım. Bakın burada yayın başladığı nokta, bittiği nokta, üzerinden geçtiği bir noktayı seçtik. Burada ise ilk önce merkez, sonra başladığı nokta, sonra bittiği noktayı seçtik. Üçüncü komut three tangent komutu. Three tangent komutu 3 tane doğruya teğet olan yay çizimini sağlayan komut. Bunun için şöyle sayfayı biraz yana aldım. Elimde şöyle bir iki tane birbirine bağlı çizgi olsun. Ve bir de bunları şöyle kesen bir çizgi daha olsun. Şimdi ben şuradaki bölgeye üçüne birden şuradaki üç çizgiye aynı anda teğet olan bir yay çizmek istiyorsam three tangent komutunu kullanabilirim. Three tangent'ı seçtim. Birinci kenarım, ikinci kenarım ve şu sırt kısmını da getirip buraya dayadım. Üçüncü kenarım. Bakın teğetlik işaretleri burada çıktı. Yayın başladığı noktada temas işareti çıktı. Yayın bittiği noktada da yine temas işareti çıktı. Bu şekilde 3 tane doğruya aynı anda teğet olan yay çizimini yapabiliriz. Dördüncü komutumuz konsentrik komutu. Bu da aynı daire grubundaki konsentrik komutu gibi eş merkezli yay çizilmesini sağlıyor. Konsentriği seçtim. Bakın şuradaki yaya yaklaştım mesela. Yayı gösteriyorum. Yayı gösterdiğim anda onun merkezini aldı. Siz iptal edene kadar onun merkeziyle eş merkezli oldu. Siz iptal edene kadar yay çizmeye devam edecek. Başlangıç noktası, bitiş noktası. Devam ediyorum. Başlangıç noktası, bitiş noktası. Devam ediyorum. Başlangıç noktası, bitiş noktası. Tekere basıp iptal edene kadar devam eder. Tekerleğe bastım. Komutu durdurdu. Bir daha bastım. Komuttan çıktı. Bu şekilde eş merkezli yaylar çizmeyi sağlayan komut. Yay grubundaki son komut ise konik eğrisi çizimini sağlayan komut.
Konik eğrisi için de bir koninin üzerindeki bir koniyi dilimlediğiniz zaman belirli açılarda veya düz şekilde, dik veya yatay şekilde dilimlediğiniz zaman konik eğriler elde edersiniz. Buradaki son komutta da iki tane nokta seçerek konik eğrisi oluşturuyoruz. Bakın bir nokta burası olsun, bir nokta burası olsun, bir nokta da burası olsun. Şöyle üçüncü bir nokta seçerek konik eğrisini ekrana yerleştirebiliyoruz. Tekere bastım. Komuttan çıktım. Yay grubunda bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi sayfamı temizliyorum. Şöyle bir kutucuk içerisine aldım. Eksenleri silmemesi için kontrol tuşuna bastım. Eksenleri seçtim. Eksenler seçimin dışında kalmış oldu. Sağ tuş basılı tuttum. Delete dedim. Yayın altındaki grubumuzda ne var? Elips komutu var. İki tane alternatif seçeneğimiz var. Birinci seçeneğimiz elipsin ekseninin başlangıç ve bitiş noktasını seçtiriyor bize. Sonra da elipsin üzerinden geçtiği bir noktayı seçtiriyor. Bakın komutu seçtim. Elipsin ekseninin başladığı nokta, bittiği nokta, üzerinden geçtiği üçüncü bir noktayı seçerek tekere bastım. Komuttan çıktı. Elips grubundaki ikinci komut ilk önce elipsin merkez noktasını seçtiriyor size. Şurası elipsin merkezi olsun. Bakın sağa ne kadar gidersem eksen sola doğru da aynı şekilde uzuyor. Bu noktada ekseni bitirdim. Üçüncü bir nokta seçerek elipsi tamamlamış oluyorum. Yani elipsin birinci komutunda biz eksenin başlangıç bitiş noktasını ve üzerinden geçtiği bir noktayı seçiyoruz. İkinci komutta ise ilk önce elipsin merkezini, sonra eksenin bitiş noktasını belirliyoruz. Sonra da üzerinden geçtiği üçüncü bir noktayı belirleyerek eksen çizimini tamamlıyoruz. Elips çizimini tamamlıyoruz. Şimdi bakın elipsin altında spline var. Spline. Spline'ler özellikle bu tür çizim programlarında çok sık kullanılan eğri türleri arkadaşlar. Kontrol noktaları seçiyorsunuz ve sizin seçtiğiniz kontrol noktalarından geçen eğri çiziyor. Spline'ı seçtim. Bakın ekrandan seçtiğim kontrol noktalarından benim çizdiğim eğriyi geçiriyor. Tekere bastım. Nokta eklemeyi durdurdu. Bir daha bastım, komuttan çıktı. Komuttan çıktıktan sonra şuradaki spline'ın üzerindeki bu noktalardan tutup eğriyi ne yapabilirsiniz? Hareket ettirebilirsiniz. Hatta spline ile ilgili şöyle bir panel var. Çift tıklarsanız bu paneli açarsınız. Bu eğrinin hangi noktalardan geçmesini istiyorsanız buraya bir koordinat dosyası atabilirsiniz. Bu bizim dersimizin şu an için kapsamı dışında ama böyle bir opsiyon olduğunu belirteyim. OK dedim. Spline panelini kapattım. Bu şekilde eğriler çizmek istediğimiz zaman spline komutunu kullanabiliriz. Hatta bakın mesela başka bir eğriyle tekrar bu kontrol noktasının başlangıcını tutturup şöyle bitiş noktasını da tekrar tutturursam alan taraması da yapar.
Ve bu sayede de ben mesela sadece şu geometri ekranda olsaydı bunu 3 boyuta geçirip kalınlık verebilirdim. Alan taramasını bu şekilde eğri sınırlarla gerçekleştirebilirdim. Bu arada alan taramasının kontrolünü de şuradan yapıyoruz. Bakın şurada Shade Closed Loops, yani kapalı döngü şeklinde, profil şeklinde bir geometri varsa bunun içerisini gölgelendir diyor. Bunu eğer siz deaktif ederseniz burada alan taraması yapmaz. Siz bunun kapalı bir geometri olduğunu buradan anlayamazsınız. Bunu açık tutarak kapalı geometrilerin, yani başladığınız noktaya, sınırları başladığınız noktaya dönen geometrilerin ekranda hangileri olduğunu bu komutla görebilirsiniz. Şimdi fillet komutuna bakalım. Fillet komutu için iki tane opsiyon var. Circular ve elliptic. Circular bir daire parçasıyla kenarları yuvarlatma işlemi yapar. Eliptik ise bir elips ile kenarları yumuşatma işlemi yapar. Örneğin bir tane şöyle dikdörtgenimiz olsun. Bu dikdörtgenin mesela şu kenarını, bu iki kenarını circular komutunu seçip birinci kenarı seçtim, ikinci kenarı seçtim. Bakın 1320.71 şu an bizim ölçü birimimiz inç. Çok büyük bir aslında radius. Bakın buradaki dörtte birlik daire parçasıyla bu kenarı ne yaptı? Yuvarlatmış oldu. Bizim şu an çizimlerimiz çok büyük çünkü. 6474.72 dikdörtgenin bir kenarı. Çizimler çok büyük olduğu için buradaki yuvarlatma da büyük oldu. Burada seçimlerimiz de önemli. Mesela işte fillet seçiliyken, circular fillet seçiliyken şöyle daha dar bir yerden seçerseniz o zaman daha küçük bir radius ataması yapar buraya. Buradaki fillet işlemi sonrasında şu trimli olanla bunun arasındaki fark, trim'i seçtiğiniz zaman şuradaki uzantı noktalarını size göstermez. Yani eliptikte de aynı şey var. Circular trim'i seçersem bu kenarla bu kenar arasında yuvarlatma yap dediğim zaman uzantıdaki bu nokta nokta eksenleri size göstermez. Yani tek farkı bu. Bakın burayı da mesela elipsle yuvarlatalım. Eliptik bir geometriye yuvarlatalım. Elliptical'ı seçtim. Mesela burada da yine seçim, imleçle seçim yaptığım yerler önemli. Mesela şuradan dar bir yer seçtim. Buradan daha geniş bir yer seçtim. Benim yaptığım seçime göre bakın şöyle elipsin merkezini buraya koydu. Elipsin bir yarıçapını 2804.04 zayıf ölçüyle çıkarttı buraya. Bir başka yarıçapını da 411.23 olarak buraya koydu. Biz bu ölçüleri değiştirerek buradaki geometrinin değişmesini sağlayabiliriz.
Fillet grubunda kenarları bir elips ya da daire ile, daire parçasıyla ya da elipsin bir parçasıyla yumuşatma işlemlerini, keskin köşeleri yumuşatma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. CTRL Zonguldak yapıyorum. Tekrar dikdörtgenimi elde etmek istiyorum. Bakın mesela burada da chamfer var. Chamfer pah kırma işlemi. Yani bu sefer şu keskin köşeleri bir çizgiyle yumuşatma işlemi. Yine bu aynı trim'in burada da geçerli. Eğer trimli ise uzantılarını görmezsiniz. Yani buradaki yumuşatma işlemi sonrasında uzantılardaki nokta nokta şöyle eksenleri görmezsiniz. Buradan chamfer seçiyorum. Mesela yine seçim yerlerim önemli. Mesela buradan daha aşağıda bir yer seçiyorum. Buradan sol tarafa yakın bir yer seçiyorum. İki tane üzerine ölçüyü koydu. Dik kenarları koydu aslında. Dik kenarların ölçülerini değiştirerek bunu kontrol edebilirim. Mesela buraya da yapalım. Bu kenarla bu kenar yumuşatma işlemi yap dedik. Pah kırma işlemi, chamfer. Bu işlemi de gerçekleştirdik. Şimdi text komutuna geldim. Text komutu bakın şöyle kutucuk içerisine aldım yine. Eksenlerim de bu işe dahil oldu. Kontrol tuşuna bastım. Eksenleri buradan tekrardan seçimin dışına almış oldum. Sağ tuş delete yaptım ya da klavyeden delete tuşuna basarsınız. Şöyle biraz yaklaşalım. Bakın text komutu için şunu yapacağım. Text komutuna başlarken önce aşağıdan yukarı doğru bir çizgi çiziyorum. Bu benim textimin kalınlığını belirlemiş oluyor. Komutu seçtim. Aşağıdan yukarı doğru bir çizgi oluşturdum. Bakın aynı zamanda aslında bu yazının oryantasyonunu da belirlemiş oluyorum bu çizgiyle. Yani şu an benim textimin kalınlığı 394.19 inç, devasa büyük. Ama şu an biz sadece geometriyle ilgileniyoruz. Ölçülerle ilgilenmiyoruz. Şurada bir tane referans noktamız var. Bu referans noktasına göre bu tekstin pozisyonunu da ayarlayacağız. Bakın referans noktasının orijine göre olan pozisyonunu da vermiş bize. Bizim tekstimizin kalınlığı şu an 394.19. Buraya mesela bir text giriyorum. Creo işte 4.0. Creo 4.0 olarak yazdım. Şu sayfamı biraz sola alayım şöyle. Şimdi böyle bir yazı yazdım. Yazı burada. Buradan farklı fontlar seçebilirsiniz. Birçok font türü var. Ama bu fontların bazıları çizgi şeklinde olanları da var. Bazıları kapalı profil şekilde değil, yani açıklıklar var. Onun için hani bazılarında neden 3 boyuta gitmiyor, 3 boyuta gittiğimizde neden kalınlık veremiyoruz sorusunun cevabı bu. Fontların bazıları çizgi şeklinde, bazıları açık. Mesela şunu seçtim. Bu böyle bir font. Bunda bir sıkıntı olmaz. Başka mesela ne var? Bunlarda da sorun olmaz.
Bunda belki sorun olabilir. Yani şuralarda bir açıklıkların falan olmaması gerekiyor. Biz bir tanesini seçelim. Font 3D'yi seçtim mesela. Pozisyonunu ayarlayabilirsiniz. Bakın bizim referansımız şuradaki üçgendi. Bu üçgen şu an bu yazının solunda ve altında. Bunu isterseniz işte bakın top dersem bu sefer üçgen yazının üstüne gitti. Yazı üçgenin altına gitmiş oldu. İşte buna left değil de right dersem bu sefer yazımız üçgenin soluna geçmiş oldu. Üçgen yazının sağına geçmiş oldu. Yani bunu istediğiniz gibi işte pozisyonlayabilirsiniz. Şuradaki referans üçgeninize göre pozisyonunu ayarlayabilirsiniz. Ben bunu tekrar left ve bottom yapacağım. Üçgenimiz yazının solunda ve altında kalıyor. Aspect ratio açıklık oranı. Bakın şöyle arttırıp azaltabilirsiniz. Slant angle italiklik. İtalik yazıyı yatıracağız. Yazıyı yatırmak istiyorsak bunu bu şekilde ayarlayabiliriz. Spacing harfler arası boşluklar. Eğer bakın şöyle harfleri birbiri üzerine girişim yaptırırsanız, birbiri üzerine bindirirseniz, geometriler birbirini keserse yine 3 boyuta geçiremezsiniz bu yazıyı. Onun için aralarında şöyle boşluklar olması lazım. Ve bir de bakın şurada place along curve seçeneği var. Bunu da göstereyim. Buraya şimdi OK dedim şimdilik. Bakın bu yazıyı bir eğrinin üzerine oturtmak istiyorum. Yani eğrinin formunu takip eden bir yazı haline getirmek istiyorum. Bunun için bir tane eğri çizeceğim. Ama bu eğriyi de geometri olarak çizmeyeceğim. Yardımcı eleman olarak, eksen olarak çizeceğim. Ben şuradaki çizdiğim geometrileri eksen haline getirmek istiyorsam ya da bu geometrileri çizerken bunları eksen olarak çizmek istiyorsam önce şu construction modu açmam lazım. Construction modu açtığım zaman buradaki geometrileri çizmeye başladığım zaman çizdiğim geometri eksen olarak ortaya çıkar ya da yardımcı eleman olarak ortaya çıkar. Gerçek geometri olmaz. 3 boyutlu o geometrileri göremezsiniz. Construction mode aktifken spline'ı seçiyorum. Şuradan mesela böyle bir eğri yapayım. Şöyle bir eğri yaptım. Tekere bastım. Komutu durdurdum. Bir daha bastım. Komuttan çıktım. Bakın kesikli nokta nokta çizgi halinde bu eğriyi çizdi. Çünkü bu gerçek bir geometri elemanı değil. Bu bizim çizimimize yardımcı olması için iki boyutta kullandığımız bir eleman oldu. Üç boyutta bunu görmeyiz. Bakın üzerine geldim. Konstrüksiyon elemanı dedi buna zaten. Şimdi tekrar bu text'i çift tıklayarak bunun penceresini açtım. Şöyle hatta aspect ratio'sunu yanlışlıkla biraz önce kıstım galiba. Biraz daha şöyle arttırdım açıklık oranını. Place along curve'ü işaretliyorum. Yani bir eğrinin üzerine oturttur ya da bir eğrinin üzerine yerleştir bunu. Gelip şuradan eğriyi gösteriyorum.
Bakın bu şeyi, yazıyı getirip benim çizdiğim eğrinin üzerine koydu. OK dedim. Bu şekilde eğrinin üzerine oturttuktan sonra eğer sketch'in içindeyiz biz şu an. OK tuşuna basarsam 3 boyutlu alana bizi yazımızla beraber döndürür. Burası 3 boyutlu alan, model sekmesinin içindeyiz. Bakın bizim yazımız şuradaki sketch 1'in içerisine kaydoldu. Yani bu sayfa 2 boyutlu sayfa bu. 2 boyutlu sayfanın içerisinde biz bu yazıyı yazdık. Şu an 3 boyutlu alana döndük. Eğer bu sketch 1'i seçip Edit Definition dersem yazımı tekrardan buradan görürüm. İstersem üzerine çift tıklayarak penceresini açıp değişiklikler yaparım. Ama ben şimdi 3 boyuta bu yazıyla beraber gitmek istiyorum. Sketch seçiliyken burada Extrude diyerek kalınlık vermek istiyorum. Bir sketch'i, bir sayfayı, iki boyutlu bir sayfadaki geometrileri, size alan sağlayan, alan verebilen geometrileri, yani profil şeklinde olan geometrileri bir yönde süpürüp katı malzeme atamak için şuradaki extrude komutunu kullanıyoruz. Extrude komutunu seçtim. Bakın benim yazımı ok yönünde uzattı bana doğru. Süpürdü bana doğru. Ve işte belli bir kalınlıkta, şu an kalınlığı 128.94. Bunun bir önemi yok bizim için şu an. Bu şekilde yazımızı ne yapar? 3 boyutlu hale getirebilir. OK dedim. Boşluğu tıkladım. Şu plane'leri de kapattım. Bakın yazımız bu şekilde görülüyor. Bunun sınırlarını biraz daha belirgin olarak görmek istiyorsanız şu pencereden Shading with Edges diyeceksiniz. Buradaki yazının sınırlarını da belirginleştirerek bize gösterecek. Extrude işlemi de şurada Extrude 1 olarak kaydoldu. Bu şekilde textleri ne yapabilirsiniz? Yazıp 3 boyutlu hale getirebilirsiniz. Şimdi tekrar bu sayfayı kapattım. Hafızayı şuradan temizledim. New diyorum. Part Solid'den yeni bir sketch sayfası daha açıyorum. Plane'lerimi tekrardan açtım. Bir tane plane seçip sketch butonuna bastım. İki boyuta tekrar geldim. Text komutunu da bu şekilde görmüş olduk. Bakın şimdi offset komutunu anlatacağım. Offset komutu bizim geometrilerimizi, mesela bir işte line'ı seçip bir geometri yapayım. Şu plane'i de kapattım. Mesela şöyle bir geometri olsun elimde benim. Bir rakamına benzer bir geometri olsun. Şöyle bir geometri var. Şimdi ben bu geometrinin sınırlarını, yani bunu şuradaki yeşil renkle görmüş olduğunuz sınırlarını dışarı veya içeri doğru belli bir mesafede, belli bir offset'te taşımak istiyorsam şu offset komutunu kullanıyorum.
Nasıl yapacağım bunu? Offset komutunu seçtim. Bana bir pencere açtı. Bu pencere bana diyor ki sen tek bir elemanı, yani bu geometrinin üzerindeki tek bir elemanımı, bir kenarımı taşımak istiyorsun. Yoksa bir zincir halinde birbirine bağlı belli sayıdaki elemanı mı taşımak istiyorsun? Chain. Ya da hepsini birden mi taşımak istiyorsun? Loop. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela chain'i seçiyorum. Bir başlangıç elemanı bir de bitiş elemanı göstermeniz lazım chain'i seçtiğiniz zaman. Şu mesela başlangıç elemanı olsun. Şu da bitiş elemanı olsun. Kontrol tuşuyla seçtim bunu. Yani başlangıç elemanını seçtim. Sonra kontrol tuşuna bastım. Bitiş elemanını seçtim. Accept dedim. Kabul et dedim. Bakın aradaki tüm elemanları birleştirdi. Burada bu eleman dahil, bu eleman dahil, bu eleman da dahil. Başlangıç olarak bunu seçmiştim. Bitiş elemanı olarak bunu seçmiştim. Mesela ok yönünde gidecek ama ben ok yönünde gitmesin, ters yönde gitsin. Dışarı doğru sınırlarımı hareket ettirmesini istiyorum örneğin. Mesela eksi 20 yazarsam yukarı doğru şu yeşille belirtilen sınırları yukarı doğru ne yapmış olacak? Taşımış olacak. Buradan OK tuşuna bastım. Bakın benim buradaki elemanımı, buradaki elemanımı, buradaki elemanımı, bunların hepsini alıp bu tarafa doğru 20 taşıdı. Bu mesafe 20. Şuradaki mesafe de yine 20. Close dedim. Tekrar kontrol Zonguldak yaptım. Mesela bu sefer hepsini birden dışarı doğru taşıyayım. Yine offset komutunu seçtim. Loop'u seçtim. Bu sefer loop'u seçtiğim için herhangi bir elemanının bir tanesini seçmem yeterli. Döngü şeklinde hepsini aldı zaten. Mesela dışarı doğru eksi 30 taşısın. Bakın tüm geometrinin sınırlarını aldı. Dışarıya doğru 30 birim taşıdı. Şu mesafe 30, bu mesafe 30, bu mesafe 30, bu mesafe 30. Ben bunu tekrardan line chain ile elle çizmeye çalışsaydım epey bir uğraştıracaktı beni. Bu şekilde geometrinizin sınırlarını içeri ya da dışarıya doğru taşımak istiyorsanız bu komutu kullanabilirsiniz. Offset komutunu. Oldukça kullanışlı bir komut. Geometri üzerindeki tek bir elemanı böyle taşımak istiyorsanız şuradan single'ı seçmeniz yeterli. Offset komutunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Tekrardan Ctrl Z yaptım. Bir geometrisine yeniden döndüm. Burada bakın altında da hemen thicken komutu var. Thicken. Thicken komutunun da görevi şu arkadaşlar. Thicken komutu sınır sayısını 2 yapar. Yani biz biraz önce offset'te sınırları bir kere taşıyorduk. Thicken komutu bunu iki kere taşır. Şimdi mesela Thicken'ı seçtim. Thicken'da bana iki tane seçenek çıkıyor. Şu yukarıdaki seçenekler offset'le aynı. Thicken'da iki tane seçenek çıkıyor. Mesela yukarıyı chain diyeyim. Aşağı tarafında mesela flat diyeyim. Şimdi flat'ın ne olduğunu söyleyeceğim. Circular'ın ne olduğunu da söyleyeceğim. Burayı chain seçtim. Chain biraz önce offset'te gördük. Mesela bir tane başlangıç elemanı gösterdim. Şu başlangıç elemanım olsun. Kontrol tuşuna bastım. Şu da bitiş elemanım olsun. İkisinin arasındaki elemanları aldı.
Accept dedim. Şimdi enter thickness diyor. Kalınlık kaç olsun? Birazdan kalınlığın ne manaya geldiğini söyleyeceğim. Mesela kalınlık 20 olsun. Kalınlık 20 olsun. Enter yaptım. Bakın bir seçenek daha çıktı. İçeri doğru taşıyacağım diyor. Hayır, ben dışarı doğru gitmesini istiyorum. Offset direction'ı diyor. O offset'in miktarını, yani ok yönündeki offset miktarını söyle. Ben ok yönünün tersine gitmesini istiyorum. Mesela bunu da eksi 50 yapacağım. Şimdi bu söylemiş olduğum eksi 50 ile program şunu yapacak. Benim seçmiş olduğum şu yeşille görmüş olduğunuz sınırları ok yönünün tersine, çünkü şurada eksi var. Ok yönünün tersine 50 birim taşıyacak. Bu yeşille belirttiğim sınırları ok yönünün tersine 50 birim taşıyacak şöyle. Ondan sonra da vermiş olduğum kalınlık değeri 30'du veya 20 idi. 20 idi. Onu oradan da aynı sınırı 20 birim içeriye doğru tekrardan taşıyacak. Ve çift sınır elde etmiş olacağım. Çift sınır elde ettiğim için bunların uçlarını da düz bir çizgiyle bağla demiş oldum. Eğer circular'ı seçseydim bunların uçlarını dairesel bir geometriyle bağla demiş olacaktım. Yani şu yeşil sınırları 50 birim ilk önce yukarıya taşıyacak. Şöyle yukarı taşıyacak. Burada sola taşıyacak. Burada sağa taşıyacak. Ondan sonra da 50 birimden içeriye 20 birim girecek. Aynı sınırlar dışarıdaki sınırlardan içeriye doğru her biri 20 birim içeriye doğru girmiş olacak. OK tuşuna bastım. Bakın sınırlarımı, benim belirttiğim sınırları şuradan dışarıya doğru 50 taşıdı. Sonra içeriye doğru tekrardan 20 taşıdı. İki sınır yaptı. İki sınırı da birbiriyle şöyle düz çizgilerle bağlamış oldu. Close dedim. Bunların uçlarını flat olarak bağladığı için burayı da kapalı bir geometri şeklinde bana gösterdi. Aynı işlemi mesela circular'la yapsaydım şurada. Şunlara circular'la kapat deseydim. Ctrl Z yaptım. Tekrardan Thicken'a geldim. Mesela chain'i seçtim. Buradan circular'ı seçtim. Şimdi gelip buradaki ilk elemanımı gösterdim. Kontrol tuşuna bastım. Buradaki elemanı da gösterdim. Accept dedim. Bak buradaki elemanı bu sefer aynı işlemi tekrardan yaptıracağım. Mesela diyeceğim ki eksi ilk önce thickness'ı soruyor bana. Thickness'ım 20 olsun. Eksi 50 kadar dışarı taşı. Bu sefer bakın altlarını ne yaptı? Circular'la yaptı. Buraları circular'la kapatmış oldu. Close dersem geometrim bu şekilde oluşmuş olur. Şunu biz elle çizmeye çalışsaydık zaten epey bir efor sarf etmemiz gerekirdi. Bunu thicken komutuyla kolay bir şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu project komutunu ilerleyen derslerde göstereceğim. 3 boyutlu parçalardan 2 boyutlu alana sınırları taşımak için bu komutu kullanıyoruz.
Burada şimdi son olarak paleti göstereceğim. Paletin içerisinde hazır çizimler var arkadaşlar. Palet komutunu seçiyorum. Bakın burada hazır çizimler var. Mesela profillere gelirseniz C profil, I profil, L profil, T profil. Poligonlara gelirseniz üçgen, dörtgen, beşgen, 20'gene kadar gidiyor. Yıldızlara gelirseniz 3 köşeli, 4 köşeli, 5 köşeli, 20 köşeliye kadar gidiyor. Siz kendiniz paletin içerisine, Creo'nun belli bir yolu var arkadaşlar. Bu yolun içerisine dosyalarınızı section dosyası olarak kaydedip o klasörün içerisinde Creo'nun kurulum yolundaki bir klasörün içerisine atarsanız burada aynı benim burada gördüğünüz gibi mesela kendi oluşturduğunuz rakamları da görebilirsiniz. Böyle bir özelliği de var. Onu sadece söylüyorum şu an. Yani bu şeyden, bunun detayından bahsetmeyeceğim. Mesela ben buradaki bir şekli ekrana nasıl taşıyorum? I profili şöyle kulağından tuttum. Ekrana bıraktım. Bakın bana Import Section panelini açtı. Import Section panelinde şurada benim scale değerim var. Aynı değer şurada da var. Dashboard'dan da girebilirsiniz. İstersem şuradan kulağından tutup döndürürüm aldığım parçayı. İstersen buradan scale ederim. İstersen buraya kesin değerler girerim ya da şunu çift tıklayarak kesin değer girerim. Şuradan taşıyabilirim. İstersem sağ tuş, mouse'un sağ tuşuna basılı tutup şu taşıma kolunun yerini de değiştirebilirim. Burada olsun mesela taşıma kolu deyip sol tuşla tekrar taşıyabilirim. Mesela buradan tutup şuradaki noktanın üzerine bıraktım. Bu şekilde parçayı taşıyabilirsiniz, döndürebilirsiniz ya da buradan scale'ini ayarlayabilirsiniz. İşlemleriniz bittikten sonra OK tuşuna basarsanız artık bu profil kendiliğinden hali hazırda zaten programın içerisinde var olan bir çizimdi. Sizin sketch'inizin içerisine gelmiş olur. Close dedim. Paletle bu şekilde kapattım. Yani hali hazırda var olan çizimleri siz palet yardımıyla ekranınıza alabilirsiniz. İki boyutun içerisine alabilirsiniz. Sonra da bunun üzerinde üç boyutlu işlemlerinizi uygulayabilirsiniz. Bu dersi de burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste yine farklı komutlarla devam edeceğiz.